Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. on üç terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı, teröristlerin saldırı girişimleri cezasız kalmıyor. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı hazırlığında olan on üç P K K İ P'li teröristi başarılı bir operasyon ile etkisiz hale getirdi. on üç terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı, teröristlerin saldırı girişimleri cezasız kalmıyor. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı hazırlığında olan on üç P K K İ P'li teröristi başarılı bir operasyon ile etkisiz hale getirdi.